Nasıl görünüyorum?
Melekleri kıskandırırsınız hanımefendi.
Sıkıldım senin şu ezber lakırdılarından. Biraz daha gerçek olamaz mısın? Bu arada dikkat et. Sakın ağzından bir şey kaçırayım deme. Süvari bir nişanlım vardı, öldü.
Endişe buyurmayın. Fakat niçin böyle bir yalana başvurduğunuzu idrak edebilmiş değilim.
Çünkü insanlar kendileriyle benzer acıları yaşamış olanlara yakınlık duyarlar. Yara kabuğunda birleşir kimi insanlar.
Çok güzel söylediniz.
Kamran Bey'in dergiye yazdığı bir yazıdan. Dersimi iyi çalıştım.
Eşsiz bir şair değil mi?
Öyle. Bu arada kalfalarla yakınlık tesis etmeyi unutma. O evde ne oluyor bitiyor her şeyi öğrenmek istiyorum. Bilhassa da sırlarını.
Feride. Yemin ediyorum benim Neriman'la hiçbir alakam yok.
Peki sana içeride sorduğumda bana neden cevap veremedin?
Çünkü... Çünkü ben de yeni öğrendim Feride. Sizinle birlikte öğrendim. Ne yapacağımı, nasıl hareket edeceğimi bilemiyordum.
Karşı çıkacaktın. İtiraz edecektin.
Kendini benim yerime koy Feride. İdrak edemedim. Kabus gibi bir durum. Daha önce birlikte olduğum insan babamın zevcesi olarak karşıma çıkıyor.
Bak Kamran, bir kez daha söylüyorum. Eniştem böyle bir şey yapacak bir adam değil. Eğer yaptıysa da sebepleri vardır. Ve ben bu sebepleri bilmek istiyorum. Ve ben bu sebeplerin seninle, benimle, bizimle nedense bir alakası olduğunu düşünüyorum.
Yanlış düşünüyorsun Feride. Eğer böyle ciddi bir durum varsa benim muhakkak haberim olurdu.
Emin misin? Kamran, sana inanmayı çok istiyorum. Deli gibi istiyorum. Ama eğer yalan söylüyorsan...
Feride. Feride'm yalan yok. Yalan yok. Feride. Ne olur beni bırakma. Aşkımıza inan. Ona sığın. Bizi bu karanlıktan bir tek o çıkartır.
Sana olan sevdamdan ne olur şüphe etme. Ne olur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mersi. Feride.
Nasılsın?
İyiyim. Hayırdır Kamran Bey? Evin içinde nişanlınızı mı kaçırıyorlar?
Heh. Alışkanlık.
Şu taraftan buyurun.
Besime Hanım.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, yanlış bir zamanda mı geldik acaba?
Siz onun kusuruna bakmayın. Buyurun lütfen. Neriman ben. Seyfettin Bey'in diğer eşi.
Öyle mi? Memnun oldum.
Buyurun.
Buyurun.